Merhaba arkadaşlar, ben Biostar. Bugün sizlerle Pixelmon'un 4. bölümünü oynuyoruz. Yanımda Cihan var.
Dördüncü bölümünü oynadık da biz.
4. bölümünü oynadık. Çektim ben 4. bölümünü ama aslında çekmemişim. İlginç.
Çekmedi. Geride alakası.
Çektim zannettim, çekmemişim.
Çekmedi. Biz o bölümde ne kestik?
Onun için boss kestim.
Boss kestik. Boss'tan çapa çıktı.
Boss'tan çapa çıktı. Bir versene çapayı.
Çapayla tarımcılık yapalım dedik.
Çapayı bir versene.
Yaptığımıza pişman olduk. Burada yapma Mert, gel bak uzaklara gidelim.
Tamam ver bir, ben göstereceğim.
Gel gel burada yap kanka. Ha, burada yapabilirsin.
Biz bununla farm yapacaktık.
Aynen.
Dedik bununla farm yapılmıyor.
Bu yapılıyor.
Tıkladık mı bu yapılıyor.
Bulunduğumuz yere kutsal ağaç çıkarıyor ve içinde pocket chest oluyor.
Evet, Pocket Chest'ten de böyle şeyler çıkıyor.
Evet.
Bak yine mesela.
Aynen, bir tane daha. Durduğumuz yere hep böyle çıkarabiliyoruz. Çok güzel bir item kasıyoruz yani bu şekilde. Canı da gitmiyor. Çok mükemmel. Çok tatlı.
Evet, istediğimiz kadar
Hack gibi bir şey anasını satayım bu. Tamam ama kullanmayacağız biz bunu. Sadece gerektiğinde kullanacağız.
kullanacağız.
Değil mi Mert?
Kullanacağız.
Ha?
Bize XP çıkmıştı. Cihan'a XP çıktı bir tane.
Aynen aynen. XP chest'te.
Aa, gözlük.
Tamam kanka gel hadi daha çıkarma yeter.
Ben bir tane XP istiyorum. Aa, bir şey çıktı lan.
Var ya sana verdiğime pişman oluyorum bunu.
Aa, bir dakika bir dakika, şunu al bir. Bu ne?
Ver. Ha, bundan chest'te bir tane daha var. Tamam sen çıkar bir şeyler yap orada. Ama onu fazla kullanma, tamam mı Mert?
Luke'in yumurtası ne ya? Bu ne lan? Max Elixir çıktı.
Ne?
Max Elixir diye bir şey. Gel bak göstereyim.
Ha tamam tamam. Kanka o çapayı verir misin artık bana?
Oha.
Çapayı ver.
Oha, bu ne?
Ver şu çapayı. Çapayı da ver. Hayvan ya, öküzdeki itemlere bak.
<laughs> Allah. Çapa böyle bir şey olunca işte.
Aynen. Çok güzel ya. Boss'u ben kestim. <laughs>
Kullandıkça kullanasımız geliyor ya. Vallahi.
Dördü de öldü ama. Dördü de öldü. Sonunda 49 lirayla kendime şutla saldırdım, o aldı.
Evet, bir dakika. Bir dakika, ev. İşte böyle bir şey oldu.
Aynen evimiz güzel oldu.
Nasıl?
Evimiz tatlı oldu.
Düzenledik evi böyle.
Düzenledik evi. Bunu bırak.
Çok da güzel oldu.
Tamam. Chestlerimizi düzenli tutuyoruz hala aynı şekilde. Vurma, it vurma.
Bunlar buralar böyle.
Aynen.
Buralar böyle.
Güzel, güzel. Tatlı tatlı.
Buralar böyle.
Bunlar böyle.
Pokemon.
Şu bakın gördüğünüz şu XP share var burada. Ben alıp duruyorum ikide bir.
Artık ben aldım.
Mert aldı sonunda. <laughs> Yiğit niye alıyorsun? Ha, aldım. Bunu şey Pokemon'unuzun yanındaki chest'imsi bir yere koyduğunuz zaman
Evet bakın şurası işte.
normal XP'den daha fazla XP geliyor.
Normal XP'den
Bu sefer de daha kolay Mesela benim
level atlıyorsunuz. Mesela
Canavarın yani
şu
gördüğünüz yaratığı
Pokemon'unun level atlamanı sağlıyor.
yaratık, bir dakika gösterir misin bak şunu?
gösterir misin? Şu gördüğünüz
Gördüğünüz yaratık kaç leveldi lan bu?
34 level şu an.
Ya normalde 3 şey kaç? 10 levelde mi ne? Bakın tepesindeyim. 10 levelde mi ne? İşte ben bunu o şeyden buldum. Şimdi yaptım onu, taktım. 34 level oldu.
Bu canavar canın ilk çıkardığı canavar. İlk başta
Evet,
evet, bu benim başlangıç
oyunu ilk kullandı.
başlangıç canavar. Çok güçlü bir canavar.
Ama çok güzel.
Evet, çok büyük. Eve girmiyor bu canavar.
Evet, eve sığmıyor diyelim.
Bak ilk çıktığında bizden elim bacağımız kadardı. Sonra bizim boyumuza geldi. Şimdi bizim 10 katımız.
Aynen.
<laughs> Baksana onun kafası yukarıda şu anda. Üst kata koyacağım ben bunu. Üst katta oluyor mu?
Neyi lan?
Aa Mert üst katta oluyor. Üst kat tam oluyor yani. Yok tam olmuyor. Şu sonuncu arkasındaki şey o biraz şey oluyor. Ben bunun kafasına çıkıyorum durmadan. Allah ölüyor. Ha, bunun özelliğini de söyleyelim Mert. Bu Pokemon'la Oha! <laughs> Çıkardı. Bu Pokemon'la şey yapıyoruz. Suya girdiğiniz zaman
girdiğiniz zaman dibinde istediğiniz kadar
<clears throat>
durabiliyorsunuz.
Akşam kendi şey oluyor, gece görüşü veriyor.
Evet, akşam bunları gece görüşü veriyor sırtındayken ve suyun altına girdiğinizde de gece görüşü veriyor. Sınırsız şey veriyor. Nefes alıyorsunuz yani suyun altında balık gibi öyle bir şey.
gibi gezin. Evet. Orangutan çocuk.
Çocuk gel buraya.
Ha.
Bir dakika bekle beni. Beni bekle.
Lan?
Bunları niye toplamış?
Ya saldırdı yine ya. Kim bu?
Ha şu gördüğünüz yaratığı da Mert'e ben aldım.
Ben aldım. Ben aldım.
Aa, Raichu'yu buldum.
Ben verdim der insan. Ben aldım.
Raichu'yu buldum kanka, sana Raichu'yu alayım mı? 35. seviye. Oha, Raichu bir koydu bana, kırmızı canım.
Aldı.
Oğlum bende 51 seviye var yani. Gerek var.
Yani o
49'da ben
onu.
49 level yanlış
Gel
Raichu Raichu kapışalım mı?
Gel lan buraya.
Benim Raichu da şey oldu. 48 yaptım Raichu'yu.
Evet yani eşit sayılır bizim Raichu.
Hı, aldım. Aa, kutsal ağaç. Ha, biz koyduk.
Ben bu Raichu ile çok iyi.
Durmadan yaptım.
Bendeki Raichu ile çok iyi XP kasabiliyorum. Herkese tek atıyorum falan. Çok eğlenceli oluyor.
Hem de XP kasıyorum, şey oluyor.
Ama bir kere bana teşekkür etmedi. Bana gelip teşekkür ederim demedi yani.
Niye? Niye teşekkür edeyim ki? Niye edeyim ki?
Ben sana vermeseydim sen onu nah bulurdun sen. O şeyde seviyede nah basardın.
Oğlum bir kere sen onu bana vermek zorundasın.
Yok, zorunda değil.
Evet, ben vermek zorundasın.
İnsafa gelip verdim lan ben sana onu.
Evet yani imana gel çocuk.
Aa, şey buldum, büyücü buldum.
Ama bende hiç güçlü canavar yoktu ki.
37. seviye. Gel kapışak bebe. Tamam lan, istemiyorum kapışmak gibi.
Allah Allah Allah. Ben lif buldum lan.
Ne buldun?
Lif.
Tamam.
Ne yapacağız Can biz bunlarla? Bir sürü şeyimiz var mesela. Ne yapacağız? Hiçbir şey diyor.
Yok, bir şey var.
Şimdi
Senin elektrik ateşten bir hayvanın var mı böyle ateşten?
Ateşten bir hayvan nasıl oluyor ki?
Ay gel yanıma, gel yanıma, sen beni yanıma gel bir yanıma.
Şey var. İlk başta
Lan lanet olası çocuk, gel şuraya.
şu var. Ateşten sayılır mı?
Neredesin lan, göremiyorum seni. Bütün Pokemon'ları dışarı çıkar.
Bir dakika, şu an lag oldu TP'lendiğim için.
Çıkar. Yazın tamam oldu, lagın gitti. Çıkar kanka. Mert lagın gitti, çıkarır mısın? Yazın bende gözüküyor.
Aa bir dakika. Bunları iyileştirmem gerekiyor. Ölü.
Pidato var dışarıda. Abi şey vardı bende. Piocho mu? Piocho mu ne? Pikachu'nun en küçük hali, tamam, 5. seviye ondan vardı. Büyüttüm büyüttüm büyüttüm. 67. seviye öldü. Oldu. Heh, çıkar o. Şimdi. Şunun elementi ne acaba? Bunun elementi... Bu ne lan? Bunun karnında yavru var. Vurma dur. Bunun karnında yavru var.
O ölürse o savaşıyor.
Tamam gerek yok sana, kapat. Kapat la kapat. La kapat, boşa yazıyor, kapat. Kanka şimdi gel Hunter'ına evrim geçirttirelim seni.
Nasıl?
Hatırladım. Şimdi Hunter'ını koy kanka.
Dur. Giremiyorum, ha girdim.
Hunter'ını koy oraya.
Evet.
Ready'de.
Raichu ile değiştirdi.
Tamam, geri vereceğim ben sana, bekle. Şu anda evrim geçiriyor.
Nasıl şey yapacaksın? Onun evrim nasıl değiştireceksin? Onu söyle bana.
Oğlum şu anda evrim geçiriyor işte.
geçiriyor, bekle.
Oğlum nasıl geçiriyor?
Ya bekle.
Videoda gösterseydim.
Geçiriyor şu anda evrim.
Büyüyor.
Kime geçiriyor? Ne oluyor ya? Anlamadım hiçbir şey.
Evet, Gengar oldu şu anda.
Ginger.
Bir dakika.
Dark.
Dur ben şunu birleştireyim. Dur çapamı attım. Şimdi Mert senin Gengar'ın şey neydi senin şeyin adı?
Senin
Ne?
Normalde adı neydi?
Hunter.
Hunter. Şimdi böyle.
Ginger.
Gel şimdi al. Ver 33 level şeyim beni.
22.
33 de o.
22.
22'yi mi vermişim ben sana?
Evet.
Tamam. At kanka. Şu anda en güçlü hayalet oldu bu. En güçlü hayalet şeyi oldu bu.
Fakat savaşayım bir bakayım.
Bayağı güçlü oldu şu anda.
Neredesiniz? Neredesin? Gel bakayım sana nasıl bir şey. Oo.
Hani vardı ya Ghost diye bir şey yazıyor. Onu kullan kanka. En güçlüsü o.
Aa, kullandım da hiçbir şey olmadı.
Bu çünkü uçan olduğu için hepsine farklı işliyor.
Dark. Dark
Dark'ı kullanabilirsin.
öldü.
Gördüğün gibi. Yani işliyor.
Hepsinin abi ayrı bir özellik işliyor.
Mesela Pikachu'nun
Onları öğrenmek gerekiyor aslında ya.
Pikachu'nun abi
Quick Attack diye bir şeyi var. Bütün Pokemon'ları işliyor.
Aslında şey yapmamız gerekiyor. Hepsini öğrenmemiz gerekiyor. Aga şey yapalım.
Ne?
Pokemon toplarını nasıl yapacağız ya?
Aynen ben unuttum abi ya. Ben onu biliyordum, hatta yapmıştık biz. Unuttum ama nasıl yapıldığını unuttum.
Şey biliyor musun? Time.
Taylan biliyor biliyor. Bir dakika, Taylan açık mı ki?
Açıksa şey yap da
Yok, açık değil.
söylesin nasıl yapacağız. Neyse bir araştırırız ya.
Benim şu anda bak benim bir tane daha var ha.
Bir dahaki bölüme.
Bak bu da var benim. Ben bunu hiç çıkarmıyorum ama bu duruyor. Bak. Rock
Ona binebiliyorsun değil mi?
Hı hı. Ben buna XP basayım. 48 level Raichu'ya geçelim. Ben şu Raichu'ma XP kasmak istiyorum. Sen onu topla.
Bunu buraya takalım.
Bakalım. Hadi gidiyoruz XP kas. Mert şunu bir dakika, ben bunları bırakayım da. Kanka şunları alsana. Chestlere koyarsın.
Onlar ne lan? Bunlar ne oğlum? Bunlar ne işi var sende?
Al bak attım oraya.
Bir şey daha attım.
Kazma attı ya.
Ha şunu da. Al bunu da.
Bu ne lan?
Tamam. Ben de şu an sadece Diamond çapa.
Hayır, onu bana ver.
Ve Diamond Pickaxe var.
Onu bana ver.
Ve buraya ben bir şey çıkardım.
Ananın.
Wow.
Tıt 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 tıt.
Çıkamıyorum. Zorlu. Hadi çıkacağım çıkacağım. Hadi çıktım. Çıktım çıktım çıktım.
Çıktım.
Ha, tamam. Çok güzel bir şey abi bu ya. Ben çok seviyorum bunu. Çok sev aşk.
Evet.
Bu benim yeni ex aşkım. Bu benim.
Bu benim yeni ex aşkım.
Çapa mı?
Tabii oğlum.
Çapa ise çok kullanışlı ya harbiden.
Aynen aynen. Çok güzel bir şey. Biz hacker'ız. Bizde çapa var. Hack çapa bu. Biz bunu kodla aldık.
Kodla mı?
Ha, kod yazdık. Çapa yazdık.
Kod yazdık, çapa yazdık.
<laughs> Hacker çapa yazdık. Bu geldi.
Bakın şuna koy ya.
Allah.
Allah!
Allah kapı.
Kaç dakika oldu lan başlayalı?
Ne?
Başlayalı kaç dakika oldu?
Belki 15 dakika olmuş. 15 dakika falan olmuştu ya. Çekelim biraz daha, bir şey olmaz.
Odun sıkıntımız olduğunda direkt onu yaratırız.
Sen bakmıştın. Ha?
Odun sıkıntımız olduğunda direkt onu yaratırız.
Aynen aynen. Ne? Anlamadım.
Odun sıkıntımız olduğu zaman direkt o şey çapayla şey yaparız.
Ha, aynen aynen. Aynen aynen. Aynen. Çapayla yaratır. Oğlum her taraf orman lan. Burada orman olmayan bir yer mi var?
Ama onunla kasmak daha kolay olur.
Yani. Bunda daha fazla odun var bir de.
O.
Neydi?
Ne?
Ha, tamam bir şey değilmiş. Sana
Ne? O kimdi lan?
ne?
Mi diye ses çıktı.
Ya boş ver boş ver.
Klo diye ses de çıkıyor.
Oğlum benim seslerim sana geliyor. Aa çocuk.
Oğlum ne oluyor lan? Ne fanteziler dönüyor orada?
9 level gel buraya, kaçma, çok hızlı koşuyorsun zaten.
Çocuk mu?
Kapışalım mı?
Kızları da var ha.
Quick attack.
Evin etrafındaki ağaçları kesiyorum da evin önü açılsın diye.
Quick attack. Quick attack. Kazandım.
Kim böyle bir şey yaptı? Evin burasına kim böyle bir şey yapmış? Aa kelebek.
Aa, birisiyle savaştım.
Aa, Poketopu çıktı. Luxior bak. Luxior acayip bir şey. Üstü de çok güzel. Anam tanrım.
46 level şey lan kelebek.
Pixelmon Legend hey spawn in please biome. Bir şeyler diyor la bu bana. Yaratma maratma diyor.
Neyi yaratma maratma.
Ağacı yaratma diyor. Pixelmon A Legendary I spawn in please diyor.
Biyom.
Ha, bu biyomda şeyi yaratma diyor.
Ya da yeni bir biyom keşfettim falan anlamındadır. Al işte geldi ya. Öldü beyinsiz. TK gitti.
Kanka kim o zaman?
Oğlum Mert senden öyle bir ses geliyor ki ya.
Kısayım mı kanka?
Aynen biraz sesini kıssana.
Şimdi.
Tamam güzel. Oha bu şey çok güzel lan.
Aa, Ginger'la sal.
Anam düştüm çakıldım. Ağzıma vurdular. Hop hop hop. Hop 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 hop. Mert.
Ha.
İstiyorsan videoyu bitir. Gidelim şey oynayalım.
Ne?
Allah! Yanlışlıkla çapaya sağ tıkladım.
Yanlışlıkla sabah.
Unuttum şey olduğunu.
Ne?
Şey çapası olduğunu unuttum. Biyom şey. Anladın sen.
Anladım anladım. Biz ne yapacağız, ne yapacağız?
Yeri çizgili çizgili yap. Aha şey buldum. Hani benim Toradillem var ya. Onun küçüğünü buldum.
Ne?
Sana getireceğim. Ya bekle bekle geliyorum.
Toredilla mı?
Hani vardı ya kanka benim büyük ejderham. Onun yavru halini buldum.
Ha. Harbi mi?
Harbi sana getireceğim.
Geleyim mi? Dur bakacağım.
Yok yok. Ne kaldı bak. Ya Snoke git şuradan, Allah belanı versin ya.
Nerede?
Git ya.
Anam!
Of.
Anam!
Git. Git.
Al onu, al onu, al onu. Alayım mı ben?
Bir saniye abi, şu gerizekalı bana saldırdı da o yüzden bir işim var.
Tamam.
Ya oğlum.
Git şuradan.
Kanka kaçıyor yalnız.
Ha git. Mert sen
Abi sen onu al, tamam mı?
Al, al, ben öldürürüm onu.
Hayır oğlum savaşta değil, poket topuyla al.
Ha, alayım.
Sana o kadar ben poket topu attım. Öl be. Heh. Vur koçum vur.
Kırmızıyla almayayım mı? Diğeriyle alayım.
Dur dur ben geliyorum. Gece topu atmıştım ya, üstünde ay resmi olan lazım.
Hadi öl.
Maviyle değil mi?
Ya bekle, geliyorum geliyorum.
Almaya çalışıyoruz.
Hadi öl ya abi, öldürecek.
Oğlum.
Vurulmuyor buna.
Anam.
Vurulmuyor lan buna. Ha aferin. Vur. Vur bir tane daha al işte. Rayuchi'ye geç sen, gel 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 buraya.
Vur Joker vur.
Gel gel. Sen dayak istiyorsun zaten. İt.
Al.
Neredesin kanka?
Buradayım kanka. Aa yine çıktı ya.
Ne, hani nerede?
Bak burada.
Çık çık alayım. Kanka o yine uçan şeyden çıktı.
Oğlum ben alsam yine şey olmaz mı?
Orada.
Daha iyi olmaz mı? Çünkü takas edeceğim şeyin yok.
Sen git başka bir şey yakala o zaman. Ben bunu hemen yakalayayım. İstiyorsan ben buna level kasıp vereyim sana.
Niye ki?
Öyle yapalım işte. Hadi gel artık ya.
Gelmiyor pezevenk ya.
Bu da çok nadir var ya bu. İlk defa görüyorum ben bunu. Çok nadir bu. E ne olur gel ya. Abi dalmak da istemiyorum çünkü öldüreceğim biliyorum.
Evet oğlum teke gider ya.
İşte.
Dalmak.
Dalmak da istemiyorum o yüzden.
Dalma zaten.
Poke topuyla alacağız işte.
Allah Allah gelsene. Gelmiyor bu da ya. Ya illa. Al. Gel lan buraya şimdi. Seni var ya.
Evet ya. Abi 2 saniye daha, 2 saniye daha poke topunun içinde kalsaydı geliyordu. Hadi be. Abi galiba 10 saniye poke topunun içinde kalınca geliyor.
Şu an ben de şeyi yakalayacağım. Şunu kullan.
Şimdi gelmesi lazım. Geldi geldi. Bu sefer geldi. Bak dedim abi. 10 saniyeden, yani 10 saniye sonra kalınca geliyor.
Dur. Yakaladım ben de bir tane.
Tamam gel eve. Bekle TP at dediğinde TP at.
Bak şunu.
At TP.
Bak bak ne yakaladım.
Bekle kanka bir lagın gitsin. <laughs> Güzel. Bak. Seninki de büyüyünce böyle olacak. Ama bu şu anda bir saniye abi.
15 level. <laughs> Ama güzel level kasılır ona şimdi.
Ha bu güçlü bir yaratık mı?
Yok. Hiç görmedim ki ben onu, daha yeni görüyorum. Yani geçen de bak bir de o büyüyünce şimdi böyle olacak kanka. Acaba versem mi diye düşünüyorum ama.
Vereceksin tabii oğlum, sende var.
Versem mi diye düşünüyorum ama. Çok da tatlı ama yani.
Gel hadi. Gel lan buraya.
Vereyim mi vermeyeyim mi?
Gel lan buraya.
Vermeyeceğim ben ya.
Hadi hazırım ben.
Vermeyeceğim.
Hadi gel şuraya.
Vermeyeceğim.
Gel lan şuraya.
Vermeyeceğim.
Vereceksin oğlum.
Vermeyeceğim.
Ağzını yüzünü kırın.
İstediğini yap, vermeyeceğim.
Kızmış lan beni yakaladı.
Al yerinde.
Kız çıktı.
Bu ne lan?
İstersen büyüğünü ver. Hadi.
Aa, mouse'un pili bitti. <laughs> Ciddiyim, mouse'un pili bitti.
Oğlum videoyu kapatacağım hadi, uzun oldu ya.
Dur oğlum dur, şu pili takayım bekle.
Nasıl atacağım lan ben?
Heh.
<laughs> Nasıl atacağım lan?
Çıkar. Bunu tak.
Oğlum bir sürü de video oldu ha.
Bunu da tak. Buraları da kapat.
Şu an kaç? 30 GB boş alanım var biliyor musun?
Hı, tamam geldi. Al. Trade'e basayım mı? Hayır, o bastı. Gıcık.
Bak.
Bak. Mert.
Allah.
Bak. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Görüşmek üzere. Cihan'ın küçük yavrucağını da aldık.
Evet, baksana buraya sığmıyor mu ya?
Görüşmek üzere. Bay bay. Ne yapmayacağım bu sefer. Neyse boşver.